Kahtani kelimesi Müsned'de geçiyor efendim. Ahmet Şakir Şehri, Buhari Fitin'de geçiyor. Fethül Bari'de, Müslüm Fiten'de geçiyor. Kurtubi diyor ki değnek, değnekle sevk etme tabiri Kahtani'nin halka zorla galebe çalmak isteğini gösterir diyor. Yani şiddet kullanarak, işte darbe yaparak falan. Halkın da ona boyun eğmesinden kinayedir. Yani şiddet kullanması veya işte başka şeylerle e, hizaya getirme kafasından kinayedir. Hadiste sopanın kendisi murat değildir ama onun halka sert ve merhametsiz davranacağına bir işarettir diyor. E sen diyor niye Kahtani dedin? E dedim. Dediğimde harika surette çıktı. Doğru. Ta iki bin on üçte bilmişim demek. Allah'ın dilemesiyle. E Allah söyletiyor yani. Kaht söylemiştim. Bela, kıtlık, sıkıntı anlamına geliyor. Elinde değnek olacak diyor Kahtani'nin. Zor kullanacak diyor. Fethullah Gülen açıklama yapmıyor daha hala. Yani bu alçaklığı yapanların alçak olduklarını, hain olduklarını söylemiyor. Yani katil, hain, tuğyan ehli olduklarını söylemesi lazım.